Şimdi bu bakteriler diyoruz, herhangi bir aklı yok, gözü yok, işte duyu organı yok inşallah ama yön buluyorlar. Şimdi bilim adamları araştırıyorlar bu bakterilerin bazıları yönlerini acaba nasıl buluyorlar diye ve bunu da inşallah örnek alıyorlar. Nasıl bulduklarını inceliyorlar bakterileri. Bu onlara örnek teşkil ediyor. Şimdi biyolojik pusula yapan bakteriler var. Bunu slaytlar eşliğinde görelim. Bilim adamları proteinleri kullanarak mıknatıslık özelliği olan mineraller yani manyetit üreten bakterilere örnek alıyorlar. Şimdi yön bulmak için bir mıknatıs özelliği olan mineral üretiyor bakteri. Şimdi nasıl üretiyormuş bunu? 50 nanometre, yani metrenin milyarda biri bu nanometre büyüklüğünde olan ve elmas gibi düzgün kristal yapıya sahip olan bu manyetitler bir sıra halinde yan yana dizilmekte ve adeta bir biyolojik pusula oluşturarak canlının yön bulmasını sağlamaktadır. Bakın canlı yönünü bulmak için göze ihtiyacı yok burada. Ne yapıyor? Proteinleri kullanarak manyetitler üretiyor. Bu manyetitler de mükemmel şekilde bir araya gelerekten mıknatıs özelliği gösteriyorlar ve canlının yön bulmasını sağlıyorlar. Şimdi burada aklımıza birkaç soru geliyor. Bilim adamlarının da aklına bu sorular gelmiş. Sormuşlar. Bir bakterinin proteini kullanarak manyetit meydana getirebilmesi için beyni dahi olmayan bu organizmanın, bakterilerin proteinin ne olduğunu, proteinin yapısının içeriğini, proteinin nasıl meydana getirileceğini, mıknatıs özelliğinin ne demek olduğunu, mıknatıslık özelliği olan mineralin nasıl yapacağını biliyor olması gerekir. Bu gözle bile göremediğimiz canlılar, diyoruz beyni yok, aklı yok, şuuru yok, bilinci yok. Tüm bunları biliyor olması mümkün mü? Mümkün değil. Tesadüfen bunların oluşuyor olması mümkün mü? Biraz önce mesela labirentten bahsettin. Labirentte en kısa yoldan o hedefine ulaştığını bahsettin, söyledin. Mümkün mü bu canlının bunu bilinçli bir şekilde gitmesi, o hedefine ulaşması, görmesi mümkün değil. Burada belli bir müdahale var, ilham var. Allah'ın ilhamını görüyoruz net olarak inşallah. Yani tesadüfe kesinlikle yer yok. Ve bu canlının bunu kendi kendine oluşturarak bu bünyesinde böyle bir yapıyı oluşturması da mümkün değil inşallah. Ve Allah bir ayetinde şöyle bildiriyor. Fatır suresi 3 inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Gökten ve yerden sizi rızıklandıran Allah'ın dışında bir başka yaratıcı var mı? Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse nasıl olur da çevriliyorsunuz? Maşallah. Allah burada belirtiyor inşallah. Her şeye rızkı veren, yaratan inşallah onlara hükmeden, kontrol eden Yüce Rabbimiz Allah. Bize de inşallah bunları görüp Allah'a çok çok şükretmemiz lazım. Bize bunları gösterdiği için, görebildiğimiz için inşallah.
Anlayabildiğimiz için.
Çünkü Allah diyor, gören göz görür diyor bunu. Yani samimi gözle bakan bunları görebiliyor inşallah. Yoksa nereye baksak değil mi? Bu bakteride olduğu gibi biz nereye baksak birçok detay görüyoruz. Birçok mükemmellik görüyoruz inşallah. Ve bunların samimi bir gözle baktığında bir insanın tesadüfen kendi kendine evrimcilerin iddia ettiği gibi oluşmasının mümkün olmadığını görüyoruz. Allah'ı net olarak görüyoruz inşallah. Allah'ın izniyle.
İnşallah.